Bunun hakkında ne düşünüyoruz? İlk önce insanın can sağlığı. İnsanın can sağlığı, yani bir insanın hayatı söz konusuysa ne gerekiyorsa yapılması lazım. Yani güçlendirilmesi gerekiyorsa güçlendirilsin, yıkılması gerekiyorsa yıkılsın. Ama bir insan değil, bin insan burada. Yani hepsinin mağduriyeti de had safhada. Onu da düşünülmesi lazım. Yani sadece bir kişi değil, herkes. Onu diyorum. Ben diyeceğim yani bu kadar.
Peki başka bir yer öneriliyor mu?
Ne?
Başka dükkana öneriliyor mu size?
Yok, şu anda hiçbir önerilen bize bir dükkan yok. Yani kapatın çıkın diyorlar. Boşaltın çıkın diyorlar. Ama ne olacağını daha bilemiyoruz. Yani ne bize bilgi verildi ne bir şey edildi. Hiçbir şekilde.
Valla şu an pasajda yaklaşık 500 esnaf var. Şu an herkes çaresiz bir şekilde bekliyor. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Bize bir kesin bir açıklama da yapmadılar. Sabah boşaltın dediler. Öğlede tekrar çağırdılar. Şu an tekrar diyorlar boşalt. Yani net bir cevap alamadık yani. Gideceğimiz bir yer de yok. Bakalım nasıl olacak.
Devlet tarafından herhangi bir yer size tahsis edilmedi mi?
Hayır, kesinlikle.
Herhangi bir yer söylenmedi mi?
Hayır, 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 kesinlikle. Herhangi bir yere bizi teşvik etmediler. Taşımadılar da, önermediler de.
Peki hasar tespiti yapıldı mı?
Yapıldı diyorlar. Onu da yönetim daha bize bildirmemiş. Esnaf arkadaşlar da yani bildirmemişler. Orta artık orta risk mi, az riskli mi ondan da bir bilgimiz yok yani.
Peki sizce yıkılmalı mı yıkılmamalı mı?
Vallahi onun da işte gerekirse yıkılması gerekiyorsa yıkılmalı yani. Ama değilse de buradaki insanlara da yazık yani. Burada aşağı yukarı 500-600 esnaf var. Her bir esnafın da 4-5 tane ailesi olduğunu hesap ederseniz yani bayağı bir insan burada var.
Herhangi bir sorun yok dediler. Biz kendimize gelip baktık. Şu an yine bakabilirler. Kolonlar ortada, kirişler ortada. Yani 3-5 tane provokatörün yüzünden yok pasaj yıkılacak, yok burası yıkılacak diye yalandır. Hani öyle bir durum olsa da biz kendimiz gelmeyiz. Mesela şu an benim evimde ağır hasar var. Ben eve bile girmiyorum. 10 gündür başka evde kalıyorum. Kimsenin canı daha kıymetli değil yani bu işten. Yani o yüzden bu tür şeylere gelmeyelim. Eğer varsa öyle bir durum zaten kendimiz boşaltırız. Yani ben burada öldükten sonra para kazansam ne olacak, kazanmasam ne olacak? Ama dediğim gibi 3-5 tane kendi bilmez yüzünden bu tür söylemler oluyor. Zaten haberi paylaşanlara baktım, birçoğu Bozova'da, Suruç'ta, başka ilçelerde adam paylaşım yapmış. Bu insanların çok pasajı bile görmemiş yani. Yoksa biz ilk günden beri buradayız. Zaten videolar mevcut, resimleri mevcut. Yani şu küçük dükkanda bir 4 tane kolon var. Şurada var, şurada var, şurada var, şurada var. Yani yıkılması öyle kolay değil yani.
Peki yıkılsa bile devlet tarafından size herhangi bir yer tahsis söz konusu oldu mu?
Ama şöyle bir durumda sanmıyorum. Çünkü zaten devletin başı şu an karabalık. Yeterince sorunu var. Yani ülkede burada deprem varken gelip de bizi iş yerimize yapacağını sanmıyorum.
Hani doğrusunu isterseniz yani sıkıntılı bir durum. Hani bizim güvenlik açımız da can açısından da sıkıntılı yani. Hani bir sürü kişi zarar görebilir. Yani can kaybı da çok olabilir. Çünkü bu günlük belki burada 500 kişi 600 kişi dolaşıyor. Sıkıntı büyük. Ama gerekinden hani bir önceden bir şeyler belirtilmesi lazımdı. Önceden söylemesi lazımdı. Aniden gelin kapatın, dışarı çıkın denmesi sıkıntı yani. Sabah geldi kapatın dediler. E biz nereye gideceğiz? Bir sürü cihaz var. Bu cihazları ne yapacağız?
Herhangi bir yer tahsis söz konusu değil mi?
Hiç belirli bir şey yok. Hiç yani buraya gidilecek ya da burada yapılacak diye bir şey yok. Herkes şu an çantasını aldı ne yapacağını bilmiyor. Nereye gideceğini de bilmiyor.
Peki hasar tespitinin yapıldığını söylediniz. Bu hasar tespitinin sonucunda ne çıktı? Hasarlı mı hasar?
Biz burada değildik. Yani biz hasar tespiti yapıldığı anda burada değildik. Hasar tespiti ne çıkmış onu da bilmiyoruz. Onda bir bilgimiz yok. Sadece yani kapatılacağında söz konusu yıkılacağını diye bir durum duyduk. Biz de taşınacağız.
Herhangi bir tahliye şu an yapılmıyor. Başka efendim yani yapılsa bile hani yıkım emri verilse bile bu esnaf hani bu kadar şu an hiç yoksa burada 500 dükkan var. Bu esnafların durumu ne olacak? Esnaflar nereye gidecek? Herhangi bir yön, herhangi bir bilgi bize verilmemiştir. Söyleyeceğim bu kadardır, saygılar.
2012-2014 yılları arasında bu pasajın yıkılması tekrardan söz konusuydu.
Hayır.
Kolonlar güçlendirildi, esnafın devamı sağlandı.
Aynen o zaman yıkılma gibi bir söylenti oldu.
Evet.
O zaman buraya net o zamanın parasıyla 400 bin TL sadece güçlendirilmesine masraf yapıldı. Ve şu an pasaj başkanında da raporları duruyor. 2033 yılına kadar güçlendirme yapıldığından dolayı garanti verilmiştir. Şu an 3 tane deprem oldu mesela 7.4, 7.6, 6.5 daha 2 gün önce oldu. Belki siz de hissettiniz. Yani herhangi bir tanesinde bir yıkılma veyahut bir duvarın çatlanma patlaması söz konusu değildir. Gereken ekipler de zaten bu onarımı veyahut bakmaları gereken yere bakmışlar. Ondan dolayı yani şu an bir iki kişinin şikayeti üzerine bu ekip buraya yoğunlaşmış.
Yapılan hasar
Yoksa Çevre Şehircilik Bakanı'nın bile haberi yok. Şu an bu toplanan kalabalığın, zabıtaların gelmesinin Çevre Şehircilik Bakanı'nın bile haberi yokmuş. Buna bizzat pasaj esnafları gidip orada bilgi almışlar. Hani yıkılma gibi durumu söz konusu değildir. Çünkü burasının güçlendirmesi yapılmış. Diyorlar yani 3 kolon kalmış, 5 kolon kalmış. Yani baksana burası yani 3 kolon 5 kolonla dursaydı, şayet öyle bir durum olsaydı ilk depremde burası yerle bir olurdu. 2017'de 18'de yapılan Karaköprü'deki 10 katlı binalar yıkıldı. Burası hayli hayli yıkılırdı yani. Yani şayet güçlendirme yapılmasaydı böyle olurdu.
Yapılan hasar tespitinde ağır hasarlı mı, hasarlı mı, bu durumu ne çıktı o zaman?
Az hasarlı çıkmış.